Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Frankie, Find Frankie diye bir şey oynayacağız. Bu ne? Frankie sizi bulacak. Ee, bura nere oğlum?
If you're watching this video, it's your lucky day!
E, eğer bu videoyu izliyorsan diyor, senin şanslı günün diyor.
Brought here to the world's largest indoor trampoline, water, and parkour park. With over three stories of action-packed parkour obstacle courses, this is going to be a game show you won't ever forget.
Anlatacağım her şeyi.
Did I also mention there's a little prize for our lucky winner?
Bir yarışma tarzı bir şey değil. Kazanırsan diyor beş bin dolar ödül var diyor. Ve çok insan, pek çok insan burada olmak istiyor. Sen şanslısın diyor.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım.
Anladınız mı? Frankie, Frankie bilmem neler. Ne? Ee, ha. Ha, anladım. He, böyle giyiniyoruz ha. Onlar da yarışmacı. Eğiliyoruz mu? Yarışma başlıyor lan. İki. Bir. Kapı açılacak, koşacağız.
Oh my God.
Şaka mı? Tutorial diyor lan. Tamam, bu kadar. Return the lobby. Lobiye nasıl döneceğim? Lobiye buradan girdik. Main lobby is this way. Lobby bu tarafta diyor. Dönüyorum. Tıkladık. Kapanmıyor mu?
Dear lucky contestant, it seems the other competitors have mysteriously died.
Sevgili katılımcı diyor. Şanslı katılımcı diyor. Dur bakayım.
Not sure how that happened, but oh well, you're still here. Frankie doesn't feel like himself today.
Unutma hala buradasın diyor.
He normally doesn't go on mass murdering sprees.
Bugün kendinde değil diyor.
But don't worry about that, lucky contestant. We can still make this a fun P G-rated adventure. Maybe his best friend, Henry Hotline, knows what's gotten into him.
You should give him a visit. His room is right upstairs.
O, e, bir adam saydı. Fran- Frankie'nin arkadaşıymış galiba. Bak ha Henry. Henry upstairs diyor. Ziyaret et dedi. Nasıl edeceğim? Et, bunlar var. Tıklayayım mı bunlara? Bir şey gelecek. Bundan üç tane var ha. Aha. Complete diyor. Orası açıldı. Baba. Bastım amına koyayım. Ne olacaksa olsun. Bir şeyi açtık bence burada. Aha soldakilerin şeyini kaldırmışız. Bundan gene var. Birincisi burada. Trombolin var bak burada. İkincisi burada. Şöyle başlamadan önce hepsine bakalım. Üç de burada. Tamam okey. Ana. Bir şey gelmesin. Bura açıldı değil mi? Gidiyorum. Böyle bölüm bölümse oyun çok güzel. Ha o tutulmadı lan. Aa dönüyor bir de lan, göt verene bak. Ne oluyor? Frankie is coming. Saklan diyor. O ne amına koyayım? Oğlum Frankie bu muymuş? Gitti. Düştüm yanlışlıkla ya. Şurada tutunmaya yer mi vardı? Ben gidiyorum yukarı doğru. Geldiğinde saklanacağız ha. Vay Frankie vay. Saklanarak senden kurtulabilirim. Ama ne kadar malsın Frankie. Şuradan çıkıyorsun, şunun arkasına bakmaya. Sakın düşme. Utanıyor musun? Güzel. Oh tamam. Tamam. İlerliyorum. İkinci odaya hoş geldin diyor.
Henry doesn't seem to be in here, and the door leading to the rest of his area is mysteriously locked.
Henry burada değil diyor. Kilitli yerler var diyor.
Oh no!
O olamaz.
What an unfortunate inconvenience. But we'll figure something out.
Yani çıkış yolunu illaki bulursun diyor. Explore mu? Explore mu? Explore ne demek arkadaşlar? Aha bak burada. Buradan geldik. Aha işte üç de bu. Çözdüm çözdüm çözdüm. Attım beni. Lan bas şuna. Git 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 git. Git git git. Nere açıldı? Ha üstüne çıkıp oradan mı atlayacağım? Dur bakayım. Galiba anladım şu an.
Şuradan gireceğim. Aynen. Bir şey aldım. Yürüdü kanka. Şöyle bir tık geri durdum. Korku oyunlarına gelişeceğime söz veriyorum size arkadaşlar. Outlast gibi bir oyunu oynayamadım. Lanet olsun be ona ya. Millet speedrun çekiyor. Speedrun. Götür beni. Seni mi takip edeceğim acaba? Hayır. Tamam, buraya kadar güzel geldik. Kaydımız var bence. Selamünaleyküm. Koştun oğlum. Eyvah eyvah. Koştun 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 koştun. Sakin sakin. Sana yeterince zaman tamam kanka oyun. Güzel. Vallahi gidiyorum. İyi ki buradan bir şey fırlamadı ya. Abi ben biliyorum, ben biliyorum. Geri mi gideceğim? Kanka geliyor. Oğlum henüz değil dedi lan. Henüz değil dedi, gitti. Galiba. Yavşağa bak. E buna tıkladıktan sonra nereye? Aa, o kapıyı açtık sağdaki. Henry kesin geldi ama. Henry burada. Henry. Dostunum ha. Vallahi dostunum lan. Üstümden geçiyor. Ya yedik. Zor bölüme geldik galiba. Abi hepsi ölmüş burada. Tiplere bak. Ne diyor? Love you. Seni seviyorum diyor. Ben seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum. I don't love you. Öyle deniyor galiba, değil mi? I love you.
It was at this moment that he knew. She fucked up.
<laughs> Hiç anlamadım.
Arkaya uçalım. Arkaya uçalım. Aşağıya geldi. Bakarak diyor bu galiba. İkinciliği olmayan olacağız. Aha tamam. Güzel yakaladım. Bak olacağız var ya. Bir daha bir daha bir daha. O ne kanka? Space devam, space devam. Bırak kanka. Ne yapacağım?
Lucky contestant, thank goodness you're all right. That sure was a close one.
Tanrı'ya şükür ki buradasın diyor.
I apologize, that was poorly planned on my part, but it was certainly entertaining.
Çok yakındı diyor. Özür dilerim diyor. Bu, bu bölüm için özür dilerim diyor.
You know what?
Ama bu eğlenceli olacak diyor.
This is actually a good thing. Deputy Duck's area isn't too far from here. You should a visit.
Nereye? Buradan şuraya mı? Buradan şuraya büyük ihtimal. Tırmanmıyor. Üçüncüsü nerede? Ben ilkini mi kaçırdım yoksa? Buradan. Ha, bunun üstüne atlayacağım. Ha. Burada burada. Üçüncüsü burada. Tamam. Okey hocam. Anlaşıldı. Aa, tıklayamadım lan ya. Ananın avradının. Mouse'a yakın. Çok elim yakın. Yapma. Sakin. Tamam, geldik oturduk. Şöyle geldik, bayağı süre tanıdım. Gerçekten eğlenceliydi dostum. Daffy the Duck. Burada mısın? Sen kovalayacaksın gibi bizi ya. Oğlum eğlenceli duruyor lan bura. Onun. Daffy. Hop. Aklıma direkt şey geldi. Smash. Ne oldu abim, bir smash deyince kızdı galiba. Oo, buraya düşme diyor. Ha, tamam. Düşmemeli, düşmemeli. Okey. Smash. Smash.
Hop atletme. Gelme vallahi korkarım. Ya oğlum ya. Şurada. Ananı oraya nasıl gireceğim? Bekle. Şimdi bundan girip şundan şöyle yapıp. Oha dayı burası zor zor. Şöyle yapacağız. Hayır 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 hayır. Ah! Yarrağı yedik. Bir de onu görelim, bir de onu görelim. Aa Frankie. Gene Frankie geldi. Salak Frankie. Scaregaming. Salak. Keşke hep saklanmalı olsam Frankie. Yanıma gelmesem bir şey yok da. Ama oyun yalansın ya kanka. Şimdi yavaş ve sakince ilerleyelim. Şuraya geçtik. Şuraya da geçtik. Şöyle. Şöyle geçtik. Tamam, güzel güzel. Güzel, bura çok yavaş dönüyor zaten. Biraz bekleyeceğiz sanırım. Şura bence gayet uygun. Şöyle geldik. Şöyle geldik. As eğilip düşenlerden bu. Geçtim. Kayıt aldım umarım. Allah belanı vermesin senin. Or Hayden Henry. Henry. Daffy Duck'ın polis istasyonu ha. Ya kanka neden? Daffy Duck geldi. Daffy. Buradayım Daffy. Aranıyormuşuz. Yo, robot adam aranıyor. O ben değilim. Vurma. Orospu çocuğu. Explore White Daffy Duck. Tamam, hala görevimiz aynı. Aa çok iyi lan. E kullan. O siktir. Nasıl açmıyor? Bir şey mi geliyor? Sen flash niye açmıyorsun oğlum? Ha, basılı mı tutacaksın? Bir şey çıkmasın. Kaçtık lan, az kaldı lan.
Daffy'ye Daffy gitti. Ha. Galiba Daffy buldu. Oğlum niye mal gibi sağa sola atlıyor? Use the Daffy Duck areas. Aha. Ha. Şimdi tekrar bir kullanalım Daffy Duck şeyini. Gerilerde bir şeyler var oğlum. Karşıda. Şunu kullandım. Ben buradan gelmedim mi zaten? Evet. Bak oraya sokmuyor. Geride tıklattırmıyor. Buradan devam. Galiba gözüne flash tutacağız. Gözüne flash tutacağız. Ben de diyorum niye? Niye kısa süreli yanıyor diyorum ya. Ara bakayım Daffy'yi. Tamam, Daffy buldu. Telefonla iletişime mi geçmem lazım?
Who keeps ringing this phone? I'm sick of it! The ringing! The ringing, it won't stop!
Sıkıştım burada diyor.
It never stops!
Hiç durma diyor. Kaç diyor.
You! You did this to me! It hurts!
Safe room. Safe room'a doğru bir gitmek istiyorum ben. Phones remaining diyor. Exit diyor. Wing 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 wing. Şu güvenli odaya bir gidelim. Şu ikincisi işte. Oğlum vallahi ağzınıza sıçarım bak. Aha üçüncüsü burada. Geldi geldi geldi. Geldi arkadaşlar, geldi. Orospu çocuğu geldi. Arkadaşlar geliyor mu? Arkamda, arkamda, yemin ederim arkamda. Ee? Oğlum kayıt durmuş amına koyayım.
Senin kafanı s-
Diğeri de burada. Bastım. Hadi. Bastım. Se- Nerede? Kaçış nerede? Exit. Exit.
Kaçtım. Hadi. Oh. Orospu'nun. Burayı baştan oynatmaz herhalde ya. Exit'a bastım baba. Exit'a doğru gidiyorum. Kalk yerden. Exit neredeydi? Exit neredeydi? Açtım. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Oh. Ne oluyor ya? Yürü oğlum, yürüsene amına. Niye duruyorsun? Geldi oranın çocuğu. Çekiyor. Doğru oynadım, burası böyle. Geliyor kanka. Ben kaçıyorum bu arada. Tamam tamam, sakin. Şöyle gittik. Yolu ezberlemeliyiz. Yoldan geliyoruz biz ya. Böyle devam ediyoruz. Buradan devam et diyor. Tamam. Sağa dönüyoruz. Oyun ses veriyor şu an, arkamda falan değil yani. Arkamda falan değil ben. Şöyle gidiyoruz sana. Buradan devam ediyorum. Buradan devam ediyorum. Buradan devam ediyorum. Kanka daha nereye kadar? O ne demek ya? Geri gitmem oğlum, geri niye gideyim? Oh. Oyun bug'a girmiş. Bura ne? Oha, Frankie birini daha öldürdü. Galiba. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha, gelene karşı dayanacağım mı? Okey. elli yedi saniye. Ne bu çocuk, taş master mı? iki, bir. Dayandım. Dayandım dayı. Buradan mı gideceğim? Galiba buradan gideceğim. Az siktir, galiba buradan gitmeyeceğiz. Yanlış bir şey yapmadım değil mi lan?
Util Doors tarzı bir şey mi bul diyor. Uni bir şey dedi ama dur bakayım bakayım göreve. E değil miydi? Explore the Utility Door. E keşfet diyor da. Bu ne? Ben galiba buradan gelen eleman benim. Ha. Yürü bakalım. Ben önüme geldikçe keşfetmeyi düşünüyorum. Frankie parkur alanı. Babalar easter egg'leri severim. O telefon mu burada? Beni sonsuz döngüye sokmadın değil mi? Bak burada burada oğlum. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Mor kabloyu çok merak ettim. Merhabalar. Siz misiniz? Bu geri getiriyor. Bak kırmızı başlıklı olan getiriyor.
Twelve seconds later.
Gidiyorum buradan dümdüz.
Two thousand years later.
Hocam. Bırak beni, beni bırak. Bak beni bırak. Bana gelme. Ee, beni salacaksın mı? Bak beni salarsın sen lan. Sen tatlı bir şeye benziyorsun.
Lucky contestant! What a surprise! Don't worry your mask-covered head. I'm the real Frankie, and totally not a lazily written plot device to add a twist to the story to keep our viewers entertained so we can avoid going bankrupt.
Authorities have discovered three dead bodies on the premises of Frankie's Parkour
Oğlum gerçek Frankie buymuş. Diğeri de yani böyle katil Frankie gibi bir şey.
Palace, who seem to be three of the four unfortunate contestants chosen to participate in the company's last game show before bankruptcy. One contestant seems to still be on the premises and potentially alive.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Well, uh, now that pleasantries have been exchanged,
O siktir, galiba bizim hani öldürülmesi gerektiği hakkında bir şey söylemiş olabilir. Bak anında kapattı sesi, oradan anladım. Inventory bomboş ama.
you have a journey to continue. I'll set you on your path. Go towards the last remaining elevators and I'll guide you from there.
Oğlum öldürürüm lan sizi. Gideyim mi?
You're our lucky contestant.
Aa, Henry.
No one has ever made it this far. Usually only mere seconds. If you're lucky, a minute or two. They play easy. They pity you. The only reason the ones above decided to keep you around is because you're boosting the ratings.
Ne oldu oğlum sana?
Our viewers are entertained.
Gel gel.
We aren't going bankrupt, and this isn't our last game show.
Gel.
As soon as you're eliminated, four new cereal boxes will be sent out all around the world, sitting and waiting for its lucky contestant, just like you. I have something to give you as a token of my appreciation for bringing us into the light again. If not for you, <laughs> the higher-ups probably would have instructed Frankie to kill me. <laughs> I'm not sure if he still works or not.
Frankie bunu da öldürmüş lan. Patlama ha.
Hello?
Burada bırakalım. Bu birinci bölümün sonu olsun.